İnsanlar neden duygusal tepkiler verir diye sormuşsunuz. İnsanların duygusal tepki vermelerinin sebebi yaşama yükledikleri anlamlardır. Bizler yaşamda bir takım durumları, bir takım olayları iyi, bir takım durumları, bir takım olayları kötü olarak nitelendirdiğimiz zaman bir takım insani davranışları, eylem eylemsizlikleri iyi, bir takım insani davranış, eylem eylemsizlikleri kötü olarak yargıladığımız zaman bir kişi bize kötü dediğimiz davranışlar, eylemler içinde olduğunda veya hayat karşımıza kötü dediğimiz, negatif zannettiğimiz durumlar getirdiğinde tepki verir. Pozitif zannettiğimiz durumlar getirdiğinde de mutlu oluruz. Geçici mutluluklar, geçici heyecanlar, geçici keyifler yaşarız. Buna da alt bilincin keyif ve acı döngüsü denir. Alt bilinç, bilincinizle çalışmadığınız müddetçe, yargılarınız, kalıplarınız bilincinizde durduğu müddetçe alt bilincin duygusal dürtülerinden özgürleşmeniz mümkün olmayacak. Peki nasıl bunu yapacağız? Birazdan başlayacak webinarı izleyerek bilincini nasıl dönüştüreceksin, yaşamını nasıl dönüştüreceksin öğrenebilirsin.